Her zaman arkadaşlar, bugün Agar.io oynuyoruz. Adımızı ne yapalım? Tag Team Batman. Tamam. İnşallah sesim geliyordur, bir sorun yoktur. Bu arada skin falan gelmiş. Bakalım. Venüs, Mercury, Banana. Bu banana çok tatlı gözüküyor. Birdie de öyle. Ama 100 liramız var. Neyse. Oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bu arada sizlerden bir 10-15 like bekliyorum. Like attığınızı şu anda hissediyorum. Like atarsanız gerçekten de gaza gelmiş olurum. Ve sizlere daha güzel bir Agar.io sunarım. Yani Agar.io ya da başka oyunlar sunabilirim. Minecraft falan. Bu arada Allah geri zekalı. Aa! Geri zekalı. Hayvan ya. Of. Uyuz oldum. Neyse, hemen şöyle oynayalım. Serverde de lag var. Ya mouse'umda sorun var ya da serverde bir lag var. Karakterim ters yöne gidiyor. Şu anda yapmaya çalışıyorum. Bro oyundan alan. Bro mu? Pro mu? Yanlış yazmış. B ile P arasında baya bir fark var. Geri zekalı belki de kanalı öyledir. Kanalımızın da ismini değiştirdik. Biliyorsunuz. Team Tag'dı. Tag Team ekibi oldu. Aa, yarasa. Gel gel. Gel arkadaş olalım. Gel. Şaka lan şaka. <laughs> Neden arkadaş olayım benden büyük şeye? Agar.io bilmeyenler için söyleyeyim. Bu aralar popüler bir oyun. AFK. Kaçma benden. Geri zekalı. Allah. Aman abi. Parçalanıyordum. Gel kırmızı kırmızı gel. Vallahi billahi bak ağlarım, gel. Gel abi gel. Gel kırmızı. Gel. Allah kahretmesin, oraya giriyor ya. Agar.io. Allah Allah, aslan geliyor lan. Aslanın tipe bak. <laughs> Serverdeki lag'dan kurtulmam lazım. Şu anda laglı bölgelerdeyim. Abi, abi büyüme. Büyüme abi. Birleşme, birleşme. Allah birleşiyor. Kaç abi, kaç, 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 kaç. Yiyecek beni yoksa. Aga aman abi. Aman abi. Geri zekalı. Burada patlayacak. Aha, AFK patlamadı lan. Oyun. <laughs> Mal. Düşünen oyuncu gel. Düşünen oyuncu. Bak bende bir kanalım var benim de. Gel Allah. Allah Zike. Zike geliyor. Zike büyüyecek büyük ihtimalle. King Allah oyun geliyor. Allah Allah düşünen oyuncu. Gel lan Allah. W atarsam o beni yer. Ve şey yaparız yani. Toslarız.
Zeki takım. NASA, NASA, NASA. Allah kahretmesin. NASA. Ananı sikeyim NASA. Aa! Aa! Sak aa, Zike, Zike, Zike. Yeme beni. Zike. Burada sohbet vardı ama. Aa, aa, aa. Şu anda gaza geldim. Aa. Allah, double attılar lan. Takım bunlar team mi lan? Diyarbakır C C C. Allah. Antos, Antos, Antos. Adam gibi ortak. Bari sen gel lan. Daha küçüksün ama neyse. Gel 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 oğlum gel. Gel. Ve abi. Abi Doge Doge Doge'yi yemem. Kaçarım. <laughs> Neyse. Şöyle gidelim ve serverdeki lagdan kurtuldum. Yes. Hala kurtulamadım galiba. Aynen. Abi abi abi. Ya King hepsini yedi, Allah kahretmesin. Ananı sikeyim. Ha, kaç kaç. Ha! Ananı sikeyim. Öf. Uyuz oldum. Ya. Daha lagdan yeni kurtulmuştum. Yine laga geldik. Bayağı bir büyümüştüm. Aa, ilk ona girmeyi. Ananı sikeyim seni. Keşke bunda banlama. Merhaba. Sana da merhaba. Amına koyayım ya. Var ya ben Türkiye şeyinde oynamayacağım. Neredeydi lan? Nereden seçiyorduk? Neyse ya. Of. Aa, buradan seçiyorduk. Yeah. Öf, bana ne, uğraşmayacağım. Girelim. Aa, tamam. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız abi? Şunu beni Cheetah takip ediyor. Evet. Cheetah büyüdüğünde çok yavaş gidecek. Evet. Kilo alıyor yani. Ne lan? S. Hmm. Oğlum herkes geliyor. Hmm. Ne biçim kurtuldum lan? Oh yeah. Hadi. Yedi beni. Yedi beni. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Yedi beni. Yedi beni. Allah Allah. Adam gibi ortak. Barmen. Barmen. Bak ben de Batman'im. Barmen. Ananı sikeyim. Böyle geri zekalı gibi sesler çıkarıyorum. Bu arada bir 10-15 like da bekliyorum demiştim. Ondan sonra ananı sikeyim Antos var ya. Ha, Happy Wheels. Happy Wheels da çekeceğim bu arada. Düşünüyorum yani. Tam çekmeyeceğim. Ama Happy Wheels'ı pek iyi de oynadığımı söyleyemem. Evet, söyleyemem. AKP. AKP.
Büyüdüm mü seni yiyeceğim, tamam mı? Söz. Ne sözü lan? Aa! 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 Neyse. Bu arada Salih falan da video çekecek. Barış vlogçu biliyorsunuz. Bir vlog daha çekeceğiz Cuma günü. Hatırlarsınız patates yemek challenge yapmıştık. Ve bu abi büyüyecek. Evet, büyüyecek, büyüyecek. Biz oradan kaçalım. Olay yerinden uzaklaşalım abi ama x x x x nokta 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 falan bizi yiyecekti abi. PKK 63 bir şey bir şey. Onu gördüm mü yiyeceğim abi. Bu arada şehitlerim de başı sağ olsun. Her gün bir şehit haberi alıyoruz. Allah'ım ne kötü şey. Allah kahretmesin. Savaş açacağım lan PKK'ya. Agar.io'da da savaş açıyoruz. Öyle oluyor. Bağımsız gazete. Bağımsız gazete. Bağımsız gazete. Aa, Ankara 06. Ben 04 diye biliyorum ama 04'ün de ne olduğunu bilmiyorum. Ne biliyorum lan? Bilmiyorum. Target Enginar. Enginer. Enginer. Target Enginer. Evet. Çok değişik. Bu skinleri nereden alıyorlar? Hah, bro oyunda, bro oyunda, bro oyunda. Geri zekalı pro oyunda yerine bro oyunda yazmış. Kaç. Moon'dan kaç abi. Moon'dan kaç. Bro oyundaya geç. Geç abi geç. Daha hızlı hareket ettiği için ben onu yiyemiyorum. Ha, ben onu yiyecektim lan. Ay yiyemiyorum oğlum. Hah. Oh. O PKK'yı yemiştim oğlum, içinden geçtim lan. Hayaletim. Hayaletim. Taktiğim hayaleti. Taktiğim hayaleti. Taktiğim hayaleti. W siz bilenlere. W at takım olak. Türk'ün gücü. Ne mutlu Türk'üm. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne diyorum lan? Neyse, şuradaki yemleri toplayalım. Toplayalım. Şu anda PKK 63 Pro TM büyüdü abi. Ona uyuz oldum. Ne mutlu Türk'üm diyene yemeyeceğim. Çünkü haklı. Ha, PKK Allah kahretmesin. Oğlum. Oğlum gel. İçinden geçtim. Allah muharrettim. Muhteremin yiyor beni, evet. Şu anda beni peşliyor. Amına koyacağım onun. Anasını Aa, aa, aa. Aa.
Aa. Neyse arkadaşlar. Ana Barış geçti az önce. Neyse, o Barış değildir. Bizim Barış değildir büyük ihtimalle. Çünkü Agar.io'yu telefondan ya da tabletten falan oynuyor. Şundan oynuyor yani. Şu saatlik yaptığım. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve son olarak bye bye.